Dünya beşten büyüktür'e kısa bir nefes arası verdik sevgili izleyiciler. Hemen akabinde devam ediyoruz. Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu Başkanı Mehmet Ali Bolat konuğumuz stüdyomuzda. Dünya beşten büyüktür diyorlar onlar da bizim gibi sevgili izleyiciler. Ve şimdi kendileriyle dokuzuncu Uluslararası Öğrenci Buluşması organizasyonu konuşuyoruz. Ekranlarını yeni açanlar için hatırlatmış olalım ve biz sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi uluslararası öğrenciler diyoruz. Uluslararası öğrenciler e, Türkiye'de alışık olmadığımız bir terim tabii ki. Türkiye bu noktaya mı geldi ya? Artık <laughs> yüz on bin öğrenci e, var.
Var Türkiye'de.
Bünyemizde barındırdığımız uluslararası çok çeşitli ülkelerden.
Doğru. Doğru.
E, Avrupa yerine Türkiye tercih ediliyor.
Doğru. Hı hı.
E, yani hangi ülkeler mesela Avrupa yerine Türkiye'nin tercih edilmesi var. Ondan sonra e, bir de hangi ülkelerden daha çok öğrenci geliyor?
Evet. <clears throat> Evvela Türkiye'de yüz seksen altı ülkeden öğrenci var. Dünyada iki yüz kadar ülke olduğuna göre bir on on beş ülkeden gelmemiş. Tabi yoğunlukta da daha çok İslam dünyasından öğrenci geliyor. Orta Doğu'dan, Balkanlar, Kafkasya, Türkistan, Orta Asya bölgesi, Güney Asya, Afrika'nın çeşitli bölgelerinden İslam dünyasından öğrenci geliyor. Ve Türkiye öğrenci gelişinde de en büyük etken Müslüman bir ülke oluşu. Yani öğrenciler, Türkiye'ye gelen öğrencinin yüzde doksan beşi Müslüman. Türkiye Müslümandır diye geliyorlar. Bir. İkincisi de Türkiye'de eğitim kaliteli ve Avrupa, Amerika'ya göre de daha ucuz. Bu da öğrencinin Türkiye'yi tercihinde çok önemli bir etken oluyor. Çünkü Avrupa'ya gitse, Amerika'ya gitse çok daha yüksek fiyatlarla eğitim alması gerekirken öğrenciler Türkiye'ye gelerek e, hem iyi bir eğitim alıyorlar hem de daha uygun fiyata, uygun bir eğitimle karşı karşıya olmuş oluyorlar. Bir diğer sebep Türkiye'deki öğrenciler Türkiye'yi tercihlerinde dil konusu. E, Türkçe konuşan, Orta Asya'dan Türkiye'den Türkiye'ye özellikle dil konu, dil anlamında, Türkçe anlamında ortak dil olması hasebiyle çok sayıda öğrenci geliyor. Yine ortak tarihimiz. Şimdi Osmanlı coğrafyası, Osmanlı bakiyesi olan coğrafyadan çok sayıda insan Türkiye'ye geliyor. Niye? Ortak tarihimiz var. Bir de geçmişte daha çok e, tıp fakültesi, mühendislik gibi bölümlere gelirken öğrenciler son dönemde sosyal bilimlere geliyorlar. Yani tarih bölümünde doktora yapmaya öğrenci geliyor. Sosyolojide doktora yapmaya, yüksek lisans yapmaya öğrenci geliyor.
Evet.
Bu anlamda da Türkiye'nin cazibe merkezi oluşu, hani dünya beşten büyüktür anlamında dünyaya ulaşması, son dönem Türkiye'nin her yere duyulması öğrenci gelişini de arttırıyor.
Merak ediliyor öyle değil mi?
Tabii merak ediliyor.
Yani Türkiye artık merak edilen bir ülke.
Merak edilen bir ülke.
Ee, dün akşam Yasin Aktay, Profesör Doktor AK Parti Milletvekili oydu konumuz. Kuveyt'ten ayağının tozuyla gelmiş. Mesela Kuveyt'te e, bir e, toplantı için gitmiş, onu anlattı. E, Türkiye'nin ekonomik yapısı merak ediliyormuş. Onu konuştuk, onu anlattım e, dedi. Yani artık Türkiye'nin e, şu anda tam siyasi olarak durumunu hiç girmemişler bile. Sadece ekonomik olarak Türkiye ne yapıyor?
Doğru.
Yani bir merak uyandırıyor. Haliyle e, bu öğrenciler de dolayısıyla Türkiye parlayan bir yıldız.
Doğru.
Bunun için geliyorlar diyorsunuz.
Doğru, doğru. Mesela Türkiye'de son dönem İmam Hatip Lisesi okumaya çok sayıda öğrenci gelmeye başladı. Diyanet Vakfı öğrenci getiriyor. Türkiye'deki İmam Hatip sistemi e, ilgi çekiyor. Yani İslam dünyasında.
Hmm.
Türkiye'deki üniversite sistemi, Türkiye'deki siyasi çalışmalar, parti çalışmaları, Türkiye'deki ticari dediğiniz gibi ekonomik boyut, Türkiye'deki medya, yani İslami anlamda hassasiyeti olan ve medyada başarılı olan kuruluşlar var. İslam dünyasında bunların sayısı çok fazla değil. Aklınıza gelebilecek her şey veya hiç, yani düşünün belediyeler. Ya Türkiye'deki belediyecilik, temizlik, belediyecilik anlayışını insanlar merak ediyorlar. E, geliyorlar, bunu inceliyorlar.
Hmm.
Ben çok şaşırmıştım. Mesela öğrencilerim arasında şunu söyleyenler olmuştu. Ya biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi nasıl çalışır görmek istiyoruz. Ülkemizde belediyecilik sistemi bu kadar yaygın, gelişmiş değil. Yani başka başka konular, başka başka. Bizim her gün belki artık kanıksadığımız ulaşım, metrobüs, bir sürü konuda Türkiye'nin her alanı veya işte yaptığımız tünellerden tutun havaalanlarından A'dan Z'ye
Ulaşım mesela Türkiye'de son dönemde Türkiye'nin ulaşım, evet. Son dönemdeki yerli ve milli hamlelerimiz dikkat çekmeye başladı uluslararası alanda demek.
kesinlikle, kesinlikle bu, bu bir bütün. Yani Türkiye devletiyle, milletiyle, S T K'sı her şeyiyle dikkat çekiyor. Ee, eskiden de dikkat çekiyordu tarihi süreçte.
Evet.
Bugün tekrar o günlere bir anlamda iade ediyoruz.
O zaman şöyle, eskiden e, Türkiye Osmanlı'nın e, mirasının dik, mirası dolayısıyla dikkat çekiyordu.
Çekiyordu. Şimdi yaptıklarıyla, evet, icraatlarıyla aynen dikkat çekiyor.
Şimdi icraatlarıyla, değil mi? Son AK Parti ile birlikte icraatlarıyla.
Şimdi ülkemizdeki öğrencilerin dediğim gibi yoğun katılımı daha çok İslam dünyasından. İslam dünyasında bugün savaşlar, kan, gözyaşı herhangi bir şey olduğunda Türkiye oraya koşuyor. Deprem oluyor, koşuyor.
Evet.
Kuraklık oluyor, koşuyor. E, Somali'ye gidiyor. E, Somali'den Türkiye'ye öğrenci gelmiş. Buradaki öğrenci görüyor. Kendi ülkesinde bir sıkıntı olduğunda dünyada hiçbir yerden yardım gelmiyor. Türkiye'den yardım geliyor.
Evet, karşılıksız yardım yapılıyor.
Bu onun karşılıksız yardım.
Somali ayağa kaldırılıyor. Haliyle bu öğrenci etkileniyor.
Kesinlikle etkileniyor.
Okuma tercihim Türkiye diyor.
Türkiye'yi tercih ediyor. Yani bütün bunlar yardım kuruluşları Türkiye'nin dünyadaki cidden en güzel yüzlerinden birisi. Yani Türkiye'yi sevdiren, <clears throat> hep eskiden işte Osmanlı'nın mirasını yiyoruz, Osmanlı yaptıklarıyla bizi seviyorlar diyorduk. Şimdi onun üzerine yardım kuruluşlarının yaptığı çalışmalarla Türkiye'yi seviyorlar. TİKA'nın yaptığı güzel çalışmalarla Türkiye'yi seviyorlar. İşte Türk Hava Yolları'nın oraya ulaşmasıyla Türkiye'yi seviyorlar. Yani sayabiliriz, her türlü şeyi sayabilirsiniz. Yunus Emre'nin Türkçe kursları açmasıyla, Y T B'nin oralardan öğrenci getirmesiyle, devlet kurumları, sivil toplum kuruluşları veya Türkiye'den giden tüccarlar, İşte sanayiciler, yatırım yapan insanlar, bütün bunların hepsi, hepsi bir beraber Türkiye sevgisini arttırıyor.
Evet.
Sadece siyasi olaylar değil, siyaset bunun önünde, dünyanın işte daha çok gündemine gelmesi açısından bunların önünü açan bir görev üretiyor. E, dolayısıyla Türkiye mazlumun yanında, öğrencilere kucak açıyor. E, ister istemez insanlarla Türkiye'ye gelmek, burada okumak, ilgileri buraya doğru yönleniyor.
Evet.
Buradan eğitim almak ve burayı oraya götürmek. Çünkü Türkiye'nin şu an altmış bin mezunu var. Yani Türkiye'ye gelip okuyup mezun olup giden, kendi ülkesine giden altmış bin insan var.
altmış bin öğrenci var.
Türkiye mezunu yaklaşık altmış ülkede. Bu ne kadar büyük bir e, güçtür yani. Hem Türkçeyi biliyorlar, hem Türkiye'yi tanıyorlar, hem de o ülkeliler. Yani o ülkenin kendi vatandaşları.
Evet.
Bizim gönüllü temsilcilerimiz, benim ikinci memleketim Türkiye diyen insanlar.
Yani dedirttirebiliyorsak herhalde e, o ülkelerinde iyi bir noktada oldukları sürece Türkiye'ye sıcak bakacaklardır.
Ülkelere dedirttirebilir, <laughs> elhamdülillah. Tabii.
İyi ilişki, iletişim kuracaklardır diyelim de yani orada neler, burada neler yaşıyorlar? Yani biz onları memnun edebiliyor muyuz? Siz hani misafir gözüyle bakıyoruz diyorsunuz ama e, yaşanan sıkıntılar, problemler neler? E, şimdi e, ne diyelim, Afrika'nın e, bir ülkesinden gelmiş, dili ayrı, yemeği ayrı, sokak kültürü ayrı.
Çıkıp geliyor adam. Doğru.
Yani bambaşka bir dünya.
Zor bir, zor bir dönem.
Evet, yani biz buradan başka bir ülkeye gittiğimiz zaman hani yanımızda yiyecek bir şeyler <laughs> götürüyoruz ki orada aç kalırız, bir şey bulamayız diye. Şimdi onlar bir de kalacaklar, e, kalıyorlar burada.
Doğru.
E, e, sağlık sorunları da haliyle olacak bu insanların. Ee, nasıl oluyor? Bunlarla ilgili en çok hangi problemlerle karşılaşıyorsunuz? Bir de hallolmayan, daha önemlileriyle gidelim aslında. Burada e, siyasilerimize de bir mesaj verelim. Yani uluslararası öğrencilerin Türkiye'de en çok karşılaştığı problemler şunlar ve çözüle, çözülemedi gitti ya diyebileceğimiz.
Evet. Türkiye'de uluslararası öğrencilerin birinci problemi <clears throat> muhatap bulamamak. Resmi bir kurum yok. Burslu öğrencilerin muhatabı Y T B, Başbakanlık, Yurt Dışı Türkleri ve Akraba Toplulukları Başkanlığı. Ama burssuz kendi hesabına gelen ki Türkiye'de şu an yaklaşık on yedi bin yirmi bin arası burslu öğrenci var, Diyanet burslusuyla beraber. doksan bin kendi hesabına gelen öğrenci var.
Oo.
Bunların muhatap olacağı bir kurum yok Türkiye'de. Yani sağlık sıkıntıları oldu, efendim yolda kaldılar, insanlık hali, hayat, ölümü var, iyi günü var, her şey var yani.
Yani evet.
Acı ve tatlı günler var, hayat devam ediyor.
Hayat.
Muhatap olacakları bir devlet kurumu bulamıyoruz. S T K'lar olarak bizler muhatap olmaya çalışıyoruz. Bu, bu çözülememiş bir problem, çözmemiz gerekiyor Türkiye adına. İkincisi sigorta meselesini, hala sağlık sigortası konusunu E, İslam dünyasından gelen çoğu öğrenci e, Türkiye'ye göre çok daha fakir bölgelerden geliyor. Geldiğinde her ay şu kadar sigorta ödeyeceksin dediğinizde öğrenciler genelde ödeyemiyorlar.
Evet.
Veya daha ucuz özel sigortaları gidip kaydoluyorlar. Hastalandıklarında da o, o ucuz sigortayla da e, hastalıklarıyla alakalı tedavi göremiyorlar. Bu problem de bir türlü aşılamadı. Sigorta konusu, sağlık konusu bir türlü aşılamadı. Geçmiş, geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanımız Tekirdağ Derneğimizi ziyaret ettiler. Uluslararası öğrencilerimiz de hemhal oldular, konuştular. Orada öğrencilerimiz bu meseleyi anlattı. O da inşallah bunu çözeceğiz. İnşallah bekliyoruz. Çözeceklerine de inanıyoruz.
Çözülemedi mi o? Çünkü Sağlık Bakanımız Batı Trakyalı. Batı Trakya'dan gelen öğrenciler bile e, şimdi söyleyelim yani.
Evet. <laughs> Çözülecek.
<laughs> E, yani Batı Trakya'dan gelen öğrenciler zaten Türk öğrenciler.
Çözülecek çünkü on iki yıldır
Yunanistan'da yaşayanlar, e, Yunanistan'da yaşayan Türk kardeşlerimiz, soydaşlarımız.
doğru. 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 Tabii.
Onlar bile burada problem yaşıyorlardı.
Problem
Onların çözülme durumu vardı, uğraşılıyordu.
İnşallah çözülecek çünkü şöyle söyleyeyim.
Ki hala yani ben o konuları konuşalı üç sene geçti.
Bizzat ben
<laughs> Yani hala çözülemedim.
e, şöyle söylemekte fayda var. Ben on iki yıldır bu alanda faaliyet yürütüyorum. on iki yılda bu hükümetin, yani AK Parti döneminin çözmüş olduğu sayısız uluslararası öğrencilerle alakalı problemler var. Mesela çalışma izni verildi. Dünyanın her tarafında uluslararası öğrenciye çalışma izni verilmiştir. Türkiye iki bin on üçte verilmiştir. iki bin on üçe kadar uluslararası öğrenci çalışamıyordu. Siz bir ülkede ülkenize öğrenci seçmek, çekmek istiyorsanız ona belli şekilde belli alana da çalışma izni vermeniz lazım ki gelecek, çalışacak, okuyacak.
Evet.
Doğal bir süreç.
Yani.
Bu çok büyük bir şey. Yabancı öğrenci tanımı kaldırıldı resmen, kanunen uluslararası öğrenci var. Çok büyük bir adım. Y T B'nin kurulmasıyla öğrenci gelişinin önü açıldı. E-vize sistemi, online başvuru, yani sayamayacağımız çok sayıda konuda çok önemli adımlar atıldı ve öğrenci sayısı hem nicelik hem nitelik, içerik olarak arttı, güzelleşti, kaliteli hale geldi. Hala çözemediğimiz konulardan birisi sigorta konusu. İnşallah çözülecek diyoruz. Bir diğer konu e, ikametle alakalı mesele. Geçmişte emniyet müdürlüklerinde yabancılar şubesi uluslararası öğrencilere ikamet veriyordu. Onlar resmiyetini takip ediyordu. Ve biz muzdariptik. Bütün yabancılar, kaçaklar, turistler ve uluslararası öğrenciler aynı masada, aynı görevliler tarafından muhatap olunuyordu.
Yani muhatap oldu. Evet.
Hepsi aynı kanuni süreçlerden geçiyordu ve problemler yaşıyorduk. Çünkü düşünün, mültecinin hukuku ayrı, efendim turist olarak gelmiş, bir sıkıntı yaşamış birisi ayrı, daha kötü niyetle gelmiş kişiler ve uluslararası öğrenciler. Hepsini bir torbaya koyuyorsunuz, yabancı öğrenci, yabancılar şubesinde işlemlerini yürütmeye çalışıyorsunuz. Olmuyordu bu. Şimdi sevindik. İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdürlüğü kuruldu. Çoğu problemi çözdü ama İstanbul gibi büyük şehirlerde daha da problem arttı. Niye? Mülteci sayısı çok fazla. O göç idaresi daha çok Suriyeli mültecilerle uğraşmaktan uluslararası öğrencilere zaman ayıramıyor.
Oh.
Biz yine muzdarip oluyoruz. Uluslararası öğrenciler yine ikamet konusunda, resmiyet konusunda sıkıntılar yaşıyorlar.
Biz istiyoruz ki ya ayrı bir devlet kurumu uluslararası öğrencilerle ilgilensin ya da göç idaresi mi kim bakıyorsa bunun uzmanlığı, alanı, kanuni yükümlülükleri farklı olsun. Uluslararası öğrencilerimiz şu an yüz on bin diyoruz. Gelecek yıllarda iki yüz elli bin, belki beş yüz bine doğru çıkacak Türkiye'deki öğrenci sayısı ve bunlar beş yıl kalacaklar.
Yani yeni bir birimi hak etmiyor mu bu yani?
Yeni bir birimi hak ediyorlar, yeni bir uzmanlığı hak ediyorlar.
Daha ne olsun yüz on bin kişi.
<laughs> Evet, evet. Yani YÖK'te bunun bir uluslararası öğrenci dairesi kurulması lazım. Üniversitelerimiz, çoğu üniversite uluslararası öğrenci birimleri kurdular, kuruyorlar. Çok başarılı üniversitelerimiz var ama hala bu alanda eğilmeyen, bu alana dair çalışma yapmayan üniversitelerimiz de var. Bunları aşmamız gerekiyor. Bunları açmamız gerekiyor. Uluslararası öğrenciyi ayrı bir stratejik bir konu olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Geçtiğimiz yıllarda Profesör Coşkun Çakır Hocam vardı. Şu an milletvekilimiz. Demişti ya, uluslararası öğrenci Türkiye'nin seferberlik ilan etmesi gereken bir konu. Çok kat, yani çok çok doğru. Katılıyorum hocama. Bir seferberlik konusu çünkü dünyaya sizi bu insanlar taşıyacak. Dünyayı Türkiye'ye getirmişler ve Türkiye'ye, Türkiye'nin değerlerini, her türlü meselesini dünyaya bu insanlar taşıyacak. İşte her sene Nisan ayında, Mart ayında sıkıntı yaşıyoruz. Ermeni tehciri, Ermeni sözde soykırımı.
Evet.
Ya dünyaya kendimizi anlatamıyoruz. E kimle anlatacağız? Uluslararası öğrenci, en, bir örnek yani. Uluslararası öğrencilerle anlatacağız. Onlar diyecekler ki ya biz Türkiye'ye gittik, beş yıl kaldık. Türkler öyle soykırım yapacak millet değil. Türkler şöyle misafirperver, böyle iyi insanlar dedirtebilirsek.
Bu şimdi bunun iç yüzünü zaten bir bizzat orada öğrendik. Mesele böyle değilmiş e, diye gidip anlatacaklar.
Aynen. De, tabii Türkiye'yi savunacak olan insanlar uluslararası öğrenciler. Türkiye'de eğitim alanı. E, biz bu, bu haldeyken sigorta yüzünden sıkıntı yaşatıyoruz. İkamet yüzünden sıkıntı yaşatıyoruz. Mezun oluyor hemen git diyoruz. Efendim başka başka problemler, bunları çözmemiz gerekiyor. Çoğu problemi çözdük ama hala eksiklerimiz var, onu söylemeye çalışıyorum.
Ya hani e, yardım kuruluşlarıyla dünyanın her başı sıkışan ülkesine gidiyoruz da hani kendi içimizde <laughs> o yardımlaşma kültürünü e, şeye oturtamadık yani, öyle değil mi?
Yani Gazze'den gelmiş öğrenci, Doğu Türkistan'dan gelmiş öğrenci.
Daha masraflı Somali'ye gidip e, o yardımları yapmak e, çok büyük bir külfet, daha zor.
Doğru. Daha zor.
Somalili öğrenciler burada sıkıntı çekiyor diyorsunuz.
Burada. Doğru. Bir, bir tenakuz var burada.
Yani onlar için de bir şeydir herhalde, değil mi? Yani bu ülke e, benim ülkeme gidiyor ve çok büyük yardımlar yapıyor ama ben bir Somalili öğrenci olarak burada bir sağlık sorunumu halledemedim diyebiliyor.
Doğru.
Bu nasıl bir çelişki?
Şunu söyleyeyim mesela, bu konu çok çok önemli. Ee, bin dokuz yüz doksan birde Türkiye'ye burslu öğrenci gelmeye başladı. Büyük Öğrenci Projesi. iki bin on bire kadar yaklaşık yüz bin öğrenci geldi. Bunun yarısı burslu, yarısı da kendi hesabına gelen öğrenci. Y T B kurulana kadar çok büyük oranda öğrencinin okuyamadığı, mezun olamadığı, okulunu yarıda bıraktığıyla şahit olduk.
Ve baktığımızda, incelediğimizde de en fazla ilk üç dört ayda öğrenci kaybetmişiz. Yani Türkiye ilk geldiği üç dört ay dönemde barınma yerini organize edememişiz. Efendim üniversite kaydını organize edememişiz. İkamet problemi olmuş, dil öğretememişiz. üç dört aylık sürede genelde öğrenciler dökülmüş geçmiş dönem. Tam bu dönemi aşan, yani Türkiye'nin kabuğunu kıran, Türkiye'yi tanıyan öğrenci ise artık dönmemiş. Mezun olana kadar kalmış. Biz bürokrasisiyle, kaydıyla, resmiyetiyle bu sıkıntıları çözersek zaten Türkiye'yi seviyorlar. Yani sigortasını halledebilirsek, ilk resmi kaydını hemen yapabilirsek, üniversite yerleşimi, kalacak yeri, adaptasyonunu sağlarsak, ilk üç dört ayını uluslararası öğrencinin kolay geçmesini sağlarsak zaten devamında Türkiye'de kalıyor ve artık Türkiye'yi severek ayrılıyor. Bu konu önemli. Hala bu sigorta ve ikamet konuyla alakalı meseleyi çözebilmiş, Türkiye anlamında söylüyorum, çözebilmiş değiliz. Eksik olduğumuz nokta burasıdır. İnşallah önümüzdeki dönem bunlar da hallolur diye temenni ediyoruz.
Evet, evet. Son programın da sonuna geldik. Tabii bu arada final var. Finalde e, herhalde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da e, orada olacak.
Evet.
Onun teşrifiyle birlikte İstanbul'da Sinan Erdem Kapalı Spor Salonu'nda bir final yapacaksınız. Uluslararası dokuzuncu dokuzuncusunu gerçekleştirdiğiniz bu organizasyonda e, Cumhurbaşkanımızı e, durumu aksettirdiğinizde herhalde <laughs> sorun yavaş yavaş çözülmeye başlayacaktır diye e, ümit ediyoruz.
Dokuzuncusunun finalini. Doğru.
Biz de buradan o sorunu söylemiş olduk. En azından aracılık edelim.
Evet.
E, ve son sözlerle, davetinizle bu konuyla ilgili e, söyleyeceğiniz e, ne bileyim insanların kulağına kar suyu kaçırma, uluslararası öğrencilerin önemiyle ilgili e, bundan sonraki süreçte daha dikkatli olmamız e, konusuyla ilgili bir e, şeyler söylersiniz.
Evet, kar suyu kaçıralım.
En azından bundan sonra davet, yani pazar günü on beşinde geldiğimizde e, kaç ülkeydi?
Evet, çok çok teşekkür ederim. yüz seksen altı ülkeden öğrenciyi orada inşallah bulunur.
yüz seksen altı. Orada standları olacak değil mi?
Standları final programında çok fazla stand şeklinde olmayacak.
Aa, olmayacak.
Sahne programları daha çok olacak.
Hmm.
İki sahne olacak, dışarıda ve içeride. Meydanlardaki programlarda standları yaptık. Çünkü salonda çok büyük bir kitle, çok büyük, çok farklı ülkelerden insanlar var ve kısıtlı saat, yani üç saatlik bir dönem içerisinde olacağı için kapanış final programı olduğu için stand olmayacak.
Evet, üç saatte yani kapanış programı şeklinde olacak. Ama şu an Anadolu'da devam eden yerler var mı?
Devam eden il. Yarın Malatya'da, yarın Malatya'da inşallah başlıyor.
Meydanlarda çadırla.
Bir sonraki gün Manisa'da, Aksaray'da. E, şu an üç şehirde kaldı. Diğer illerimiz maalesef geç kaldı izleyenlerimiz.
Hmm, o zaman e, evet, Malatyalılar,
<laughs> Malatyalılar katılsın, Manisalılar ve Aksaray.
evet, onlar e, evet, ülke ziyaretine davet ediyoruz.
Onlar katılsınlar. Finalimize, aynen finalimize de İstanbul ve Türkiye çapında herkes davetlidir.
Uluslararası öğrencilerle tanışmaya.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. E, Türkiye Müslüman bir ülke. Müslümanlar e, kendi ülkesine gelen birisine Hem misafir olarak bakarlar hem muhacir, ilim için gelmiş olanlara muhacir olarak bakarlar. Lütfen halkımız uluslararası öğrenciye kucağını açsın, onlara yabancı gözüyle bakmasın, onlara uzak durmasın. O insanlar iyi niyetle ve eğitim için ülkemize geldiler. Onlara hep beraber sahip çıkalım.
Eyvallah. Meleklerin kanatlarını açtı.
Evet, evet, doğru.
İlim ehli onlar. Biz de kanatlarımızı açalım, şefkat kanatlarımızı diyorsunuz. Yıllardır bunun için uğraşıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olasınız. Hayırlı günler.
Ayağınıza, gönlünüze sağlık. Ee, ve sevgili izleyiciler, biz de böylece Dünya Beşten Büyüktür programımızın sonuna geliyoruz. Bu programda uluslararası öğrenciler konumuz olmuştu. Umarız istifade etmişsinizdir. Uluslararası öğrenciler konusunda farkındalık oluşturabilmişiz diyoruz. Mehmet Ali Bolat, Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu konuğumuzdu. Ve huzurlarınızdan ayrılıyoruz sevgili izleyiciler. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Dünya beşten büyüktür.